Beyninde, bedeninde olan ne varsa
Ay.
hepsine hüküm veriyorum. Bugünden sonra ancak ve ancak Allah'tır onun tek yaradanı. Ve Allah'ın ismiyle, onun ışık görevlileriyle, Mayer isminin ışık görevlileriyle söküyorum, söküyorum, beynindekini, bedenindekini, ruhundakini söküyorum. Çık, terk et bu bedeni. Geldiğin yere geri dön. Günahlardan, karmalardan, dedelerden, soydan, soptan. Nereden geldinse artık bugünden itibaren kalmayacağım bu bedende. Hüküm veriyorum. Mayer isminin ışık görevleriyle, ateşin görevlileriyle hüküm veriyorum.
Ay.
Bu bedeni terk eyle.
Allah.
Bu bedeni terk eyle.
Allah.
De, Allah'ım sana geldim.
Allah. Allah.
Söyle Allah'ım sana geldim, sana sığındım.
Allah'ım sana geldim. Sana sığındım Allah'ım. Allah'ım sana geldim.
Senden imdat diliyorum. Tek yaradanım sensin. Tek yaradanım sensin.
Senden imdat dileniyorum. Yaradanım sensin Allah.
Senden başka ilah yok.
Senden başka ilah yok.
Bugünden itibaren bir tek sana biat edeceğim.
Allah'ım bugünden itibaren bir tek sana
Sana güveneceğim.
güveneceğim. Başka kimseye güvenmeyeceğim.
Hadi çık, bütün bedenini terk eyle. Çık, bedeni terk eyle.
Terk
Oturmuşsun bütün kaburgalarında. Ellerini kırıyorum, çıkarıyorum. Ayaklarını kesiyorum, çıkarıyorum. Çık o bedenden. Bu bedeni terk eyle. Bu bedeni terk eyle. Bu bedeni terk eyle. Çık sana diyorum. Bütün hocalar, hacılar sana hüküm verdim. Kimseni dinlemedin. Bu kadının bedeninde varoluşunla hiçbir fayda etmemişliğinde günahların günahına sahip oluyorsun. Kimden geldinse, nereden geldinse gönderene geri gönderiyorum. Kesiyorum seni ışık görevlileriyle. Meleğ Mikail, Meleğ Mikail, yaptığı hataları affeyle Allah'ım. Affeyle Allah'ım. Bırak bu bedeni. Bırak bu bedeni. Terk eyle. Terk etmezsen Melek Mikail'in kılıncıyla kesiyorum. Kesiyorum seni. Kesiyorum. Nasıl ki bunun göbeğinde oturmuşsun, midesinde oturmuşsun, kalbinde oturmuşsun, ciğerlerinde oturmuşsun, akciğerini mahvediyorsun. Kesiyorum, kesiyorum, kesiyorum. Akciğerinden temizliyorum. Akciğerinden temizliyorum. Tamamen söküyorum, tamamen söküyorum, tamamen söküyorum. Yaptığın hataların bedelini ödetmeyi bu dünyada değil, öte alemde ödeteceğini söylüyorum. Ya Rabbim, ya Resulallah.
Niye seni bugüne kadar kurtarmadılar?
Ya Rabbim ya Resulallah.
Niye bugüne kadar kurtaramadılar seni?
Hep yapmaya çalıştılar. Bu öldüremediler. Geri aldılar, geri geldi gene. Aldılar, geri geldi.
O geri gelemez. Geldiği yere geri gitmezse geri gelir tabii ki de.
Aa, sigara içtiriyor sürekli.
Onu yapanlara bak, şu an senin boğazında düğümlenmiş, duvarlara elini tutmuş, boğazlarına kilitlenmiş.
Ha, ha. Evet.
Hadi çık oradan.
Evet.
Çık.
Ah, karnımda da. Karnımın içinde de yanıyor.
Çık kafama çıkacak, çıkacak.
İçim yanıyor.
Çıkacak. Ben senin bütün bedenini Bismillahirrahmanirrahim. Kulu ezi bir Rabbim nas melikin nas.
Ay, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
İkili kişilik yaşıyorsun. Bir tarafın Rahmani, bir tarafın da ona sahiplenmiş.
Evet. Evet. Evet.
Ve bugünden sonra seni terk edecek başka bir seansa geçeceğim.
Aynen.
Seni tamamen temizleyeceğim. 3 gün boyunca temizleneceksin. Bunun için isyan ettirecek.
Hı.
Allah'a küfür ettirebilir. Çok dikkat et, sakın etme. Tamam, etme.
Etmem.
Çünkü inançlı birisin, dualı birisin.
Etmem.
Mahsustan günahınla seni boğmaya çağırıyor.
Evet. Şimdi bir de şöyle bir şey var.
Kendini.
Dalga geçiyor bunlar.
Hı.
Alay ediyorlar.
Hı hı.
Çıktım diye numara yapıyorlar. Tekrar geliyorlar. Ne yaptıkları belli.
Çıkmıyorlar ki. Çıkmıyor.
Ha?
Çıkmış gibi numara yapıyorlar. Senin kaburgalarında, senin boğazının kenarlarında oturmuşlar.
Ha, evet. Evet. Evet.
Çıkmamışlar.
Evet. Dalga geçiyorlar.
Şimdi ben onunla dalgamı geçeceğim de ama son dalga olsun inşallah.
Alay ediyorlar. Ha.
Şimdi devam ediyoruz seninle başka bir metotla.
İnşallah.
Allah'ın ve onun melek görevlileri, bütün ışık görevlileri gelsin.
Tamam.
Tüm Allah'ın yarattığı insanlara yar ve yardımcı olsun inşallah.
Amin. Amin.
Dualarınız bizimle olsun. Allah'ım güzel Allah'ım.
Amin.